Siz istediğiniz gibi davranın, benim çok vaktim var, ben beklerim. Ee, hostes hanım, size daha önce rafları yerleştirirken çok daha güzel olduğunuzu söyleyen oldu mu?
Fenasi Bey, bugün olanlardan sonra bugün tekrar buraya gelebileceğinizi hiç düşünmezdim doğrusu.
Niye? Benim korktuğumu mu zannettiniz? <laughs> Ben bir tatsızlık çıkmasın diye bir şey yapmadım. Yoksa ne olacak, hallederdim. Yardımcı olayım isterseniz size.
Ah, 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 ah.
Ya, yani Kültigin abi aşk olsun. Madem yengeyi devredecektin, bize devretseydin de yabancıya gitmeseydi ya.
Yabancı da yani devren kiralamış, hem de depozitosuz.
Kültigin Bey bakın açıklayabilirim. Ee, aslında aslında sizin gördüğünüz gibi değil, hatta düşündüğünüz gibi hiç değil efendim. Tokyo borsası üstüne yemin ederim.
Atıl Alper! Atıl çıksın!
Durun, durun, bir dakika, bir dakika, vallahi olayı açıklayabilirim size. Şimdi hostes hanım burada rafları düzeltiyordu. Benim kucağım da buradan geçiyordu. O da benim kucağıma düştü. Olay bundan ibaret.
Ee, şimdi sen de bizim kucağımıza düştün oğlum.
Ama
Misafir umduğunu değil, bulduğunu yermiş. Hadi bakalım.
Ah! Ah kucağım! Kucağıma vurma! Ah!
Ama Kültigin, Fenasi Bey doğru söylüyor. Ben üst rafları düzeltmeye çalışırken aniden ayağım kaydı ve onun üzerine düştüm. Aslında o beni kurtardı. Lütfen inan bana. Şey, ama sen niye öyle bakıyorsun?
Sana elbette inanıyorum sevgili hostes. İnanmadığım bir kadına aşık olabilir miyim hiç?
Kültigin, aslında senin yüreğinde çok duygusal bir çocuk var. Ama sert kişiliğinle bunu gizlemeye çalışıyorsun. Keşke bu an hiç bozulmasa.
E pes doğrusu. Yani şu kapının dışında kalan ben olsam, evde anahtarımı unutmuş olsam iki saat kapıyı çalacağım ve siz de açmayacaksınız değil mi?
Bak şöylesine söyleyeyim Zeynep. Sen de içeride anahtarını unutmayacağım. Bu kadar basit.
Üstelik bu kapının dışında kalan benim yakınım da değil. Sizin yakınınız ve bunu bile bile kapıyı açmıyorsunuz.
Aman nereden belli bizim yakınımız oldu? Mutlaka senin yakınındır be.
Bu evde benim bir tane yakınım var, o da İsmail. İsmail de burada olduğuna göre, sizin de memnun olacak kocanız dışarıda olduğuna göre bu kapıyı çalan kim olabilir acaba?
Tamam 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 Zeynep sen, sen sinirlenme, ben açarım kapıyı. Sen merak etme. Hadi hadi.
Merhaba millet.
Memnun sen yine şaşırdın baksana siparişleri bu eve getirdiğine göre.
Bunlar sipariş değil İsmail. Hep beraber yiyelim içelim diye eve getirdim.
Aman ha! Koçum aklım yiğidim evimizin direği her şeyleri getirmiş her şeyleri.
Allah Allah biz ne oluyoruz bu evin? Bak baca deliğiyiz be.
Hey babaanne çek getirmiş. Babaların babası hiç
Ay iyi ki senle evlenmişim Memnun, iyi ki.
Zeynep, Zeynep bak bu Memnun'un getirdiklerinin son kullanma tarihine bakmadan sakın kullanma. Çünkü bu bozuk olmasa günahını bile getirmez bu eve. Al.
Senin de getirecek bir şeylerin olsaydı da keşke getirmeseydin İsmail. Ulan iyi ki berber olmamışım ha.
Ee Memnun. Hadi bakalım söyleyeceklerini dinliyoruz artık.
Ma senin de iyice aptallığın üstünde. Şarkı mı söylüyorsun? Ne söyleyecek?
Evet, size söyleyeceğim çok önemli şeyler var ama nasıl söylesem acaba? Hiç de kolay değil.
Yorgun görünüyorsun Memnun. Sana bir yorgunluk kahvesi yapayım mı?
Ee, yok yok, istemem.
<laughs> Aman Memnun her gün eve böyle bir şeyler getirse de yorulsa. Vallahi onun yorgunluk kahvesini kendi ellerimle yaparım ben.
İsmail!
Aman aman peki sus sus stop sus tamam hadi.
Onlara acı gerçeği açıklayınca birazdan bu gülümsemeleri kalacak mı acaba?
Memnun, sanki senin açıklayacak bir şeylerin var gibi. E, hadi artık açıklasan.
Memnun bir şey açıklayacak bile olsa en son sana açıklar Kafi. O yüzden hiç acele etme.
Hah, göreceğiz canım.
Hadi diyelim kadınları hallettik. Ya çocuklar? Bunu onlara nasıl açıklarım? otuz altı çocuğun kaçı beni anlayabilir? Of, çok zor, çok.
En zor da çocuklar Memnun. Yani yiyecekleri hamur humur tıkınıyorlar. Mümkünü yok, mukayyet olamıyor.
Ee, Memnun'umun çocukları tabii aslan gibiler. Yerlerinde duramıyorlar maşallah.
Evet, benim çocuklarım. Onlara şimdi nasıl derim? Ben başka bir kadınla evlenip ondan olacak çocukların babası olmak istiyorum diye. Demezler mi? Bizim günahımız neydi baba diye. Of, bunun bir yolunu bulmam lazım.
Ay, Memnun açıklayacaksan açıkla artık.
E, kız sen açıklamayla bozdun kafanı ha. Senin salak olduğunu birinin söylemesini istiyorsan ben söyleyeyim. Ama yeni bir şey söylemiş olmam.
Memnun Duygu'yla evleneceğini açıklayacağını söylemişti ama daha hiçbir şey söylemedi. Vaz mı geçti acaba? Ama karar vermek zor tabii yani bu kadar karısı var. Çocuklarını nasıl bırakacak hem? otuz altı tane çocuk. Yani bu kadar insafsız olabilir mi bir insan? Duygu için bütün bunları yapar mı acaba Memnun? Yok yok yapmaz. Yani iki gün önce tanıştığı bir karı için hepimizi bırakıp gitmez. Yok bizi terk etmez bence. Yok yok bizi terk
Aa, kendi kendine mi konuşuyorsun kız?
Kendi kendime mi konuşuyorum? Evet evet kendi kendime konuşuyorum.
Kafiye!
Aa, ay Memnun sen miydin?
Ee, şey bak bir şey söyleyeceğim yani e, herkese söyleyeceğim de ilk önce senden başlamak istedim.
Ay çok teşekkür ederim Memnun. İlk önce benden başladığın için sağ ol.
Yalnız iyi bir şey değil yani söyleyeceğim de.
Aa, ne oldu, kötü bir haber mi var yoksa?
Ee, yok da olacak yani senin için.
Ha.
Eyvah, bizi bırakacak karar verdi.
Bak şimdi Kafiye, <clears throat> şey diyeceğim yani beni anlayışla karşılayacağını anlıyorum. Yani aslında senin anlaman biraz kıttır ama bunu anlayacağını tahmin ediyorum.
Ben söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum Memnun ama acaba e, tahmin edeceğim şey mi söylüyorsun?
<laughs> Yok sen bunu daha tahmin edemezsin.
Başka bir karı buldun değil mi?
Aa! Nasıl tahmin ettin be?
İçime doğdu. Ayrıca başka bir karı için bizi nasıl terk edersin ha?
Ama bak ben...
Bunca yıllık karılarını. Hadi o terbiyeyle Sabriye'yi boş ver. Bana nasıl yaparsın? En genç, en güzel karına. Ya çocukların ne olacak senin?
Ya bir dakika dinle.
Hayır efendim, dinlemiyorum. Sen beni dinleyeceksin. İki gün önce tanıştığın bir karıya nasıl aşık olursun? O karı için bizi nasıl terk edersin? Beni nasıl sokağa atarsın?
Ya ben seni sokağa atar mıyım? İsmail size bakacak. Hem sen benim iki gün önce tanıştığımı nereden biliyorsun?
E, İçime doğdu. Ayrıca o sürtükte ne buluyor hiç anlamıyorum.
E ben ama ya...
Hiç güzel bile değil. Ben ondan çok daha güzelim. Ayrıca o karı salağın da teki.
E, ama sen Duygu'yu tanımıyorsun ki.
E içime doğdu diyorum ya. Hayır Memnun, yağma yok. Bizi o karı için bırakamazsın. Bunca çocukla bizi sokağa atamazsın. Sen gününü gün ederken biz ne yapacağız burada ha?
Aman, en anlayışlısı bu diyordu, bu böyle yaparsa öbürleri ooo ben yanmışım lan, ne atacağız ya anasını.
Ana, ana ben ne ettim? Ay, ay Memnun beni kimin için terk edecekti? E benim için. Ya Duygu benim. Oh, salak kafa. Evlenmek istiyordun işte, al sana evlenme teklif ediyor. Daha ne istiyorsun?
Sigaramı gördün mü hostes?
Sigaran ağzında ya baba.
Hı? Aa, ne zaman gitmiş oraya ya? Halbuki biraz önce elimdeydi. Ah.
Babam da son zamanlarda iyice tuhaf oldu. İyice dalgınlaştı. Halbuki işler de yolunda gidiyor. Vallahi dalgınlıktan bir gün kendini yakacak diye korkuyorum.
Merhabalar.
Oo, kimleri görüyorum. Ee, gelmeyeceksiniz diye ödümüz patladı Duygu Hanım.
Aa, gelmez olur muyum hiç? Bu anı iple çekiyorum vallahi. Baba, kim o kadın?
Ne? Tanımam diyor be. Görmüyor musun? Zaten müşteri aslanın ağzında. Hacı Gaffur müşterini çalmak için çağın gerektirdiği bütün taktikleri deniyoruz işte.
Az önce Maltepe sigarası isteyen adama hiç yüz vermemiştin. Kadın olunca mı önem kazanıyor?
Bana bak, senin de dilin bayağı uzamaya başladı ha. Karışma babanın işine. Hadi al şunları da götür depoya yerleştir hadi.
Götürüyorum.
Hadi. Nasılsın Duygu?
Ee, şey ben aslında...
Aslında sen benim bütün karılarımdan daha güzelsin.
Ben seninle e, karılarım ve benimle ilgili olarak konuşacaktım. Çok önemliydi.
Ya şu karımla ilgili meseleleri karıştırma Allah aşkına ya. Zaten evde zor duruyorum.
Şey ben aslında ben...
Karılarımdan sonra sen bana ilaç gibi geliyorsun biliyor musun?
Memnun.
Hı.
Karılarına evlilik kararımızı açıkladın mı?
Ay, bir tek Kafiye'yle konuşabildim, o da çok kızdı ha.
Kafiye kızdı mı? Aa, ay o salakla ne konuşuyorsun ki? Senin Sabriye ve terbiye cadılarıyla konuşman gerekiyordu. O Kafiye yolda yürürken aynı anda sakız bile çiğneyemez ayol.
Aa, sen Kafiye'yi bu kadar yakından nasıl tanıyabiliyorsun?
Ama Kafiye'yi tanımayan mı var? Yaptığı salaklıklarla Yıldırım Akbulut fıkralarını bile geçti. Fındık kadar beyniyle bir de bizim evliliğimize karşı çıkıyor gerizekalı karı ha?
Hay Allah, bu kadar sinirleneceğini bilseydim vallahi söylemezdim Duygucuğum.
Ha yani Sabriye ile terbiyenin karşı çıkmasına bir şey demiyorum ama o Kafiye'nin karşı çıkması cinlerimi tepeme çıkarttı.
Tamam hayatım, bu kadar sinirlenme, ben onu ikna ederim.
Ay o Kafiye'nin ikna olacak beyni mi var? Memnun.
Hı.
Yoksa sen o kafiyeden çocuk da mı yaptın?
Ee, vallahi saymadım ama üç beş tane var galiba.
Hii, yazık yazık. O salaktan olan çocuklar ya spastiktir ya otistiktir. Keşke yapmasaydın.
Ee, vallahi Kafiye'nin çocuklarına test uyguladım. Hepsi de şekerin yerine paraya saldırdılar. Demek ki zekaları yerinde.
Ay Memnun, rica ederim artık bana kafiyeden bahsetme, sinirlerim bozuluyor.
Tamam hayatım, Kafiye diye biri yok. Tanımıyorum ben, görmedim, bilmiyorum. Tamam.
Memnun, ne olur beni oyalama.
Canım.
Bir an önce Sabriye ile Terbiye ile konuşup evlilik kararımızı açıkla. Senin sadece benim erkeğim olmanı istiyorum.
Tamam hayatım, ben de o evde duramıyorum zaten. Sen hiç üzülme. Ben bu akşam bu işi halledeceğim. Hı.
Baba, kolilere yerleştirdim. Şimdi ne yapayım?
Te- tekrar kolilere yerleştir.
Memnun, kızının yanında rahat konuşamıyoruz. Ben şimdi gideyim, bir saat sonra yine aynı parkta buluşalım, tamam mı?
Tamam hayatım, bir saat sonra parktaki yerimizde.
Kızlar, bu Memnun'a son günlerde vallahi bir şeyler oldu. Ya kafasına makarna kolisi düştü ya da bir kadına aşık.
Haklısın kız Sabriye. Bugün bana üç kere hostes, iki kere Zeynep, bir kere de Şemsi diye seslendi.
Kız gene sana iyi sesleniyor. Bana bir haftadır İsmail diyor.
Ee, ne varmış İsmail adında, mis gibi isim işte.
E, İsmail adı mis gibi olabilir ama Memnun bana İsmail deyince tabii bir tuhaf oluyor.
Dayanamıyorum artık. Psikopat olacağım vallahi. Duygu muyum, kafiye miyim ben de şaşırdım. Bu iş benim aleyhime olmaya başladı artık. Ben bu duyguyu ispiyon edip yakalattırırsam çok iyi olur. Evet, bu işte Sabriye ile terbiye yaparsa duygu meselesini kökünden çözmüş olurum.
Aa, iyi, iyi. Kız Kafiye, RTÜK gibi niye yayınımızı kestin?
Bu Memnun'dan da beter olmaya başladı he.
Heh, siz burada oturup pembe dizinizi seyrederken kocamız Memnun parklarda süslü karılarla fink atıyor. Fink, ne haber?
Kız sen kafanı mı yedin ha?
Vallahi bu kız iyice salaklaşmaya başladı. Bana bak, aç şu televizyonu, Lorenzo ile Marianna'nın buluşmasını seyredelim.
Ha, güzel güzel. Memnun şimdi parkta Duygu denen şırpıntıyla oturup ne zaman evleneceğini konuşa dursun. Siz de burada oturup Lorenzo ile Marianna'nın aşkını seyredin avanaklar.
Aa, Memnun başka bir kadınla mı evlenecek?
Ne diyorsun sen be? Kim? Nerede? Kaçta?
Bir saat sonra parkta buluşacaklar aşağıdaki mahallede.
Şşş, kızlar saçmalamayın, Memnun yapmaz öyle şey ya.
Memnun bir saat sonra Duygu'yla parkta buluşmazsa ben de bileklerimi çizik zeytin gibi keserim vallahi.
Peki sen nereden biliyorsun Kafiye?
Ben mi? Şey şey, bakkalda konuşurlarken duydum. Hemen bir kenara gizlendim. Müstakbel karı kocanın arasındaki konuşmaları dinledim.
Ay gitti daha gibi erken gitti.
Tamam dövünüp durmayın, daha kimsenin bir yere gittiği yok.
Aa, Memnun üzerimize kuma alsaydın da üstümüze bir kadınla evlenmeseydin.
Bildiğiniz gibi değil. Bu Duygu denen cadalos felaket bir şey. Memnun'a illaki karılarını bırakacağım ve benimle evleneceğim diyor.
Ya. Kızlar bir saniye, bir saniye. Belki Kafiye yanlış anlamıştır. Bakın şimdi benim bir fikrim var. Hemen Memnun'u arayalım dükkandan. Eğer Memnun dükkandaysa biliniz ki hiçbir yere gitmiyor.
Çok, çok iyi fikir Zeynep. Çok iyi
Kaçın elimden kaç. Aman. Ay ha çalıyor. İnşallah Memnun açar.
Allah'ım sen bugüne kadar ne mucizeler yarattın. Bir mucize daha yarat, Memnun dükkanda olsun. Amin amin.
Alo. Ha yani eleman. Babanı ver babanı çabuk. Ha acele işim var deyip çıktı mı?
Aa, çekti. Hadi Sabriye onu yakalayalım başka karılara yar olmadan.
Eh geldi o karının adı neydi?
Duygu Duygu Duygu.
Onun ağzı ben çarptı yırtmaz.
Ya,
Hepsine saygı bize bir şeyler alalım, ben de gelirim.
Ağzını yarısında
Yok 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 Zeynep sen zahmet etme, bu bizim tek ilk defa şahsi katliamımız olacak.
Olur mu öyle şey be?
Şunu bana ver.
Buna kadın dayanışması denir. Bugün sizin başınıza gelen yarın benim başıma gelebilir.
Ama İsmail abi öyle şey yapmaz. İnsanların yüzünü kesmekten başka ne kötü huyu var onun. Hadi gidelim kızlar. Hadi hadi. Kafiye sen ne oturup duruyorsun?
Ha? Ay, siz gidin siz gidin. E, ben mutfaktan gidip bir kesmer alırım. Belki kafasına vuracak bir insan buluruz orada.
Aferin kız Kafiye. Erkeğin elden giderken panter kesilmen çok hoşuma gitti doğrusu. Hadi sen.
Anahtarı da al, unutma anahtarı manyakları.
Ay Kafiye kız, sen bu role kendini fena kaptırdın ha.
Hayır Tayfun Bey. Nereden çıkarıyorsunuz? Eh, yalnız benim adım Kafiye değil, Duygu bir kere.
E bak gördün mü, ismini bile karıştırıyorsun. Hem eskiden bana abi derdin, artık Tayfun Bey diyorsun.
Tayfun Bey, siz bu olayı fazla büyütüyorsunuz bence. Zaten birazdan Memnun'la tekrar buluşacağız ve Memnun benimle evlenme kararını vermiş olacak.
Karılarının haberi var mı bu durumdan?
Dün gece sadece Kafiye'ye söyledi.
Ne? Aa, yani sana söyledi. Ayol benim de kafamı karıştırıyorsun. Kızım sen Kafiyesin, başkası olamazsın.
Ay, ay haklısın galiba Tayfun abi. En çok da neye üzülüyorum biliyor musun? Memnun'un beni başka bir karı için terk etmiş olmasına. Bu kadar çocukla ne yaparım ben?
Ayol kendisini kendisiyle aldatan ilk kişi sensindir herhalde. <laughs>
Lütfen gülmeyiniz. Bunda gülünecek bir şey yok Tayfun Bey. Ayrıca bana yuva yıkan kadın muamelesi de yapmayınız. Memnun'la Kafiye zaten ayrılacaklardı. Onların ilişkileri ben olmasam da bitmişti.
Ay neler diyorsun ayol? Ne yuva yıkması?
Tabii Tayfun abi. Duygu denen o şıllık yüzünden yuvamız yıkılıyor. Memnun o karı yüzünden evi terk ediyor. Oh, o karıyı elime bir geçirsem.
Ay kız sen delirdin galiba. Memnun'un aşkı delirtti seni.
<laughs> Tayfun Bey, siz asıl Memnun'un benim aşkımdan nasıl delirdiğini görmeliydiniz.
Ay neyse evlensin kendine gelir herhalde.
Vallahi Memnun'un o karıyla evlenmesine asla izin vermeyeceğim Tayfun abi. Bugün Memnun'la parkta buluşacaklardı. Ben de gittim Sabriye ile Terbiye'ye durumu bir bir anlattım. Şimdi gidip basacaklar onları, basacaklar.
Ay deli kız, o zaman seni yakalayacaklar demektir. Aa, ay nereye gidiyorsun ayol?
Memnun'la buluşmaya gidiyorum Tayfun Bey. İyi günler.
Ha, İyi günler Duygu Hanım. Ay, yani Kafiye. Ay, Duygu Hanım. Kafiye. Ay beni de şaşırttı vallahi, kötü bir şey olacak.
Bak Burcu, ne yersen ye, asit yapar ağzında.
Aa! Abi duydun mu? Duydun mu bu aşağılık herif ne dedi abi? Kız kardeşin üstünde bugün böyle fanteziler kuruyorsa yarın kim bilir neler yapar abi.
Evet, biz birazdan bunu bu arkadaşın üzerinde test edeceğiz.
Abi.
Ya abi.
Kültigin.
Ya
Ver bakayım şu suç aletini, delil olarak kullanacağız.
Burcucuğum, benim canımdan aziz bildiğim arkadaşlarım bu hıyarın dayak yemesine yardımcı olduktan sonra senin ağzında nelerin asit yapıp yapmadığına şöyle bir bakacağız.
Kürşat ve Alper. Dişini de kırar, dudağını da patlatır.
Abi salakça bir şey yapma lütfen.
Bak sen. Benim sevgili kız kardeşim bu hıyarın elinden gofret yerken salakça olmuyor da ben bu gerizekalıyı dövmeye çalışırken mi salakça oluyor?
Hayatım sana gofret.
Sağ canım.
Bak cıvıtmayın lan ortamı. Senin ne işin var lan burada?
Yani ne demek ne işin var, burası bizim dükkan.
Aa, Aa, abi doğru söylüyor. Ya abi, şimdi hostes yenge buradayken biz dükkana müşteri olarak gelen fenasıyı dövüyoruz değil mi?
Evet.
E o zaman şimdi aynı o mantığı bu olaya uygularsak ne oluyor?
Ne oluyor?
Bizim senin kız kardeşini dövmemiz gerekiyor.
E hadi gel o zaman Alper.
Bırak be.
Kürşat Bey, dayak yemek için öncelik hakkınızı mı kullanmak istiyorsunuz?
He! Ama abi, adil olmalıyız.
He.
Senin haspa kız kardeşin bu dükkana geliyor diye elemanı suçlayamayız ki.
Aa mesela bir gün büroya gelmişti. Demek bende de gözü var.
Kesin lan! Susun!
Ulan kimi döveceğimi şaşırdım lan! Niye benim etrafımda gerzeklik trafiği yaratıyorsunuz? Ha!
Abi illa birini dövmek mi zorundasın?
Sen konuşma lan. Sen sus! Sen şimdi buradan çıkıp doğru eve gidiyorsun. Kürşat Bey, Alper Bey. Rica etsem kız kardeşime sokağın başındaki köşeye kadar eşlik edebilir misiniz acaba? <laughs> Bana bakın lan!
Bırakın be.
Sadece sokağın başına kadar, anlaşıldı mı? Sigara.
Sağ ol.
Bak canım. Bilirsin seni günahın kadar sevmem. Kız kardeşime senden daha iyi bir damat adayı bulabilirim de diyemiyorum. O zaman niye ısrar ediyorsun? Ha?
A- a- ama ben...
Şşş, lütfen. Bu özel an sözcüklerle kirletme. Düşünsene. Sadece sen ve ben. Ne kadar romantik bir dayak olacak.
Abi! Abi!
Ne var lan? Ulan gene cıvıttınız lan ortalığı, ne var?
Ya dinle abi. Kız kardeşini bırakıp geri döndüğümüzde ne gördük biliyor musun abi? Ba ba babanı dövüyorlar abi.
Evet abi, babanı dövüyorlar.
Ne diyorsunuz lan siz?
Ya baban baban dayak yiyor abi.
Lan! Yaktım ulan aleminizi! Tutmayın lan beni! Yürü ulan alayınızı! Alayınızı!
Son kullanma tarihi geçmiş malları geri alacaksın. Toplantı müsveddesi.
Almayacağım lan. Bir mal olayda satamıyorsan bu işi bırak sen de.
Sana ne ulan, istersem on ayda satarım, istersem on senede satarım.
Ben de geri alacağım. Şerefsiz al.
Alacaksın.
Alırsın.
Almıyor musun? Al. Gel lan buraya. Gel lan buraya, demek almıyorsun ha. Sen almıyorsun. Alıyor musun, almıyor musun? Alıyor musun, almıyor musun?
Baba!
Almıyor.
Baba!
Aman amca yetti tamam.
Bırak beni. Bırak
Reis öldürelim bu adamı. Ayrılın ya, ayrılın ya. Yakışıyor mu size? Ayrılın ya. Aa, oluyor mu böyle?
Sen ne karışıyorsun lan? Sana karışmayan oldu mu?
Ama baba...
Nerede kaldı bu kadın ya? Aman neyse, gelsin de geç gelsin, ne yapalım?
Kafiye haklıymış. Memnun sevgilisini bekliyor. Ulan diyoruz, ulan beni bile böyle beklemedi.
Kız Sabri ben buradan göremiyorum. Çekil sen oradan bakayım.
Çekilmiyor. Git kendine saklanacağın bir yer bul.
Ama kedi köpek gibi kavga ediyorsunuz hala. Sizin dayanışmanız gerekiyor bugün. Tartışmayı kesin de saklanın bakalım Memnun bizi görmeden.
Üç kişi buraya saklanılır mı?
Nöbetleşir saklanalım.
Ama nöbetleşe saklanmak diye bir şey olur mu kız? Birimizi gördü mü hepimizi gördü demektir.
İyi, şimdi kafiye de gelince artık burası salı pazarı gibi olacak.
Eğilin kızlar, Memnun bu tarafa bakıyor.
Ay!
Nerede kaldı bu kadın ya? Yoksa karılarımdan ayrılacağıma inanmadım. Ay tam mutluluğu yakalamışken duyguyu kaybedersem yıkılırım vallahi.
Memnun Bey, Memnun Bey.
Ne var?
Ay, ay nihayet buldum sizi. Ay, ay.
Aman iyi, Memnun'un sevgilisi bu mu?
Ay gözlerime inanamıyorum. Ayol bu çok çirkin bir şey.
Memnun Bey felaket. Vallahi felaket.